Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerimiz, kanalımıza, Kızılkaya'nın ekmeklerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz işe geldik arkadaşlar, Patakiz'de çalışıyorduk, ev sahipleri de ekmek yapıyor. Değerli izleyicilerim, hem hamur yoğuruyorlar, makineleri de var evde, hamur yoğurtturacak arkadaşlara itina ile özelden bana yazarsanız ben size ulaşırım. Değerli takipçilerim, bunlar da benim takipçilerim olur. Hem ekmek gidiyorlar hem burada beni de izliyorlarmış arkadaşlar. Bugün bunları da çıkarayım dedim şöyle bir kanalıma. Kolay gelsin size.
Sağ olun.
İttiniz mi iyi, iyi böreklerden ne yiyelim be?
Karışık sade.
Ha. Vallahi iyi de pişiriyor halam da. İyi, iyi, idin idin. Bize de idin gayrı. Unlar sizden olsun da.
Bunlar bizden olsun.
He, unlar sizden olsun, zaten yoğuruyorsunuz burada.
Unu kendimize zor aldık.
Kendinizde mi zor aldınız? Canınız sağ olsun ya, bir tutam ekmeği öyle verseniz ne olur da.
Tabii canım.
Burası hayır, Kadir amca rahmet.
İdin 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 de iyisinler adamlar. İyi maşallah kaç.
Hatta ameliyat olacakmışsın, oldun mu?
Olacağım olacağım.
Ne zaman?
Çarşamba gün yatış, perşembe ameliyat.
Korkuyor musun?
Yo, neye korkacağım, alıştık biz kesilmeye.
Niye, kaç kere ameliyat oldun?
2-3 kere oldum ben.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Sen izliyorsun herhalde, ben de biliyorsun.
İzliyorum he.
Ee, dün diyorlardı.
Bizler de bilirler Rafet'e bakıyor
Ha, sen zorla ekmek gidiyorsun vallahi it. Neyse size kolay gelsin. Kendinize iyi bakın, haydin. Haydin kolay gelsin. Merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne ordunuz, ne yaptınız bacılarım, kardeşlerim, sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi, iyisinizdir inşallah. Bizler de soracak olursanız bacılarım, Kızılkaya köyündeyik. Patekize geldik, akşam biber kıydık, şimdi de Patekize geldim bacılarım. Patekizdeyim, patates topluk, tohumunu adamın arkadaşlarından geldik. Bugün yine Kızılkaya'dayık. Tüm Kızılkaya'daki beni izleyicilerimize sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Bugün de Kızılkaya köyündeyik. Bizim köyümüze 7 kilometre yakın arkadaşlar. Patekize geldik. Patekiz'deyik. Tohum toplağı yok. İrilerini tüccar almış arkadaşlar. Arkası da sıfır tohumumu şöyle kovanın üstüne koydum arkadaşlar. İşte ekecekler seneye nasip olursa. Seneye ekecekler arkadaşlar şöyle. Ondan sonra oturak yaptım sandalye. Kuva yamışmasın diye oturuyorum sevgili bacılarım. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? Akşam arkadaşımın biberini kıydım. Sabahın eldivanımı elime aldım, şapkamı giydim. Haydi. Geldim Kızılkaya tarlasına arkadaşlar. Tarladayım bu önde.
Neyi döşesin?
Yorgan.
Ben sırıttım evvel kun 9 tane.
Kime?
Aksaray'a buna.
Kaça sırıttın?
Aksaray'da yunu götürdüm.
Kaça sırıttın?
İyiydi yine. Yunu götürdüm. 13 kilo yun geldi. Bir yerden yatak geldi. Yumuşatıcıyla aceyle yıkadım. 13 kilo geldi. Adama dedim ki bu makineye atılır mı? Atıldı mı dedi. Şey kalır dedi. Yun sana kalsın dedi. Benim oğlum evlenecek hemen dedim. Sırlı yorgan varsa dedim alayım geleyim dedim. 4 tane yorgan çift kişilik alma beni eline. Ağızlarını orada söktüm söktüm baktım. İçiliyse kötüyse almayayım dedim. Bembeyaz döşeme yorgan. Ondan sonra 5 milyar para verdim. Yüzleriyle dikime, yüzüne, işçiliğine 5 milyar verdim. Yunu benden dikmeleri dikili var orada. Yunu götür ver.
Yünü de var, yüzü de var.
Yüze para alıyorlar. Yüzü de götür ver. Dikili yorgan veriyorlar, al gel. Orada bak şöyle yununa, yorganın ağzını yırt şöyle cıcık.
Yunları ne oğlum? Bitlendireyim mi evde? Kamyonla evine.
Var mı? Tamam yorgan sırıt. Benim arkadaş var sonra arayayım da sırıtalım.
Dur hele ben dur hele hemen senin birini yapıp. Ben senden nasıl yarışayım Rafet ya?
Hemen sırıtırım hemen hemen.
Oo.
Vallahi sırıtırım hemen.
Oğlan orada diyor ben nasıl senin gibi al diye trak diye yapayım o işi yapamam.
Vallahi yaptım 9 sene getirdim 9.
Sen yapan.
Hep Mevlütcan'a vereceğim. Ne yapacağım ben yorganları? Hep Mevlütcan'ın.
Sen ayda 8 lira verip Batman'a yatırıyorum. Öyle 8 liralık ben yorgan alsaydım evleri almazdı şimdi.
Öyle işte arkadaşlar sırıttım. Allah'ım herkese nasip etsin sırıdın. Yorganlarınız ne yiyorsa götürün. Çoluklarınızın çocuklarınızın üstünü örtün bacılarım. Yedi dağların çiçeği, köylerin yarısı tek dalın bir ayvası. Özüm nazım bitecek holu. Teknede çörek bir. Al duamın yeşil bağı. Arkadaşlar ona vereceğim. Ne yapacağım ben? Ben kuru illerde de yatarım. O iyilerde yatsın. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar sırıttım. Allah'ım hayırlı kapılara yazsın. Hayırlı gelinler nasip etsin. Helal süt emmişi, atal orek içinden, kızal kardeş içinden Allah'ım hayırlı kızlar hayırlı kapılara nasip etsin Cenab-ı Mevlam arkadaşlar. Dün Hinnap'ta, bu Patekiz'de, yarın başka yerde, kunde bir yerdeyik. Bacılarım kunde bir yerdeyik. Vallahi ne olacak arkadaşlar, kunde bir yerdeyik. Yapacak bir şey yok. Şöyle Kızılkaya'nın arazisinde eknası vallahi buralar. Havalarda bu serin, rüzgarlarda esiyor.
Suda yıkadım.
Nasıl yıkadım Sevda'nı yumuşatıcıyla yunu vallahi bir yıkadım. Yumoş var ya yumoş. Yumoşu aldım. Döktüm iliyenin içine. Nasıl çiğnedim nasıl.
İyi açılmıyor. Döktün mü ya yumuşatıcıyı?
Yumuşatıcıyı döktüm.
Sodamatik var ya, acı sodamatik onlardan yıkadım.
Ağaca Yumuşatıcıyı döktüm.
Yumuşatıcıyla Çırpılır ki.
Ondan sonra da bir çıpma salladım buna. Vallahi nasıl çıktım yun çıbığıyla demir karevlenin üstünde. Adam da çıp dedim ki adama ben dedim hinci dedim bu yun sana kalsın dedim. İyi güzel nevresimli yorganlardan aldım geldim, yun ona kaldı tertemiz. Bunu dedi kim yıkadı dedi. Ben de karşında yıkadı, kim yıkayacak dedim. Adam mı arıyorsun dedim. Kendim yiyeceğiz yıkadım çıktım. Hacı Rahman'ın demir karevlesi varmış. Evvel gelinlik karevlesini. Getirdim ters döndürdüm onu yola. Altının kuveleri dikenleri hep tabanına döküldü.
O olsa iyi olur bir şey.
Demir karevle mi? Var getireyim sana da çırp.
He.
Çıptım çıptım yola oturdum. Toka gözlüm kilitli taşı döşetmiş. Halıya da gerek yok, kilime de gerek yok. Toka gözlüme, belediye başkanıma buradan sevgiler, saygılar sunuyorum. Toka gözlüme, gaz lambası şişesine valla. Kilitli taşı yaptı, oturdum. Yorganımı sırıttım, yunumu çıptım, pikniğimi diyorum, mangalımı yakıyorum, patatesimi kaynatıyorum, misirimi kaynatıyorum. Bacılarım, yürüyen yiğide yol mu dayanır? İlerleyen saatlerde görüşürük arkadaşlar. Haydi. Selamünaleyküm değerli dostlarım, arkadaşlarım. Hoş geldiniz kanalıma, hoş geldiniz arkadaşımın evine arkadaşlarım, değerli izleyicilerim. Ne örüp ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi arkadaşlar? Bizler de soracak olursanız kırmızı yemeklere, patates salatalarına, mantılarına, makanyalarına, çorbalara, pilavlara, ondan sonra aklınıza ne gelirse arkadaşlar karnıyarıklarınıza, kıymalarınıza, etlerinize, sucuklarınıza, sosislerinize sevgili dostlarım kırmızı toz biber yapacak değerli izleyicilerim. Şöyle yuvarlak yuvarlak bu biberleri kıyacak. İnce ince. Arkadaşım işe gidiyor değerli izleyicilerim. Ondan sonra arkadaşım da dedi ki bir dedi gel uğra da dedi Mevlütcan'la dedi. Ondan sonra doğrayalım dedi. Sevgili bacılarım, arkadaşımın biberini kıymaya geldim. Biberlerini kıyım. Acı var arkadaşlar. Eldivenle kıymaya zorunda kaldım. Sevgili bacılarım. Buyurun gelin, toz biberlerin kilavları öyle izleyicilerim. Ondan sonra arkadaşlar bağlı kilosu 400 liraya veriyorlar, 500 liraya veriyorlar, 600 liraya veriyorlar. Bağlı yani. Aldım, ben de aldım bir kilo da. Bu da arkadaşımın biberi. Kıyacağım arkadaşlar, yardım ettiği çağırdı. Pitiyeliz bahçesinden toplamış. Onun için şöyle bir kıyım ince ince de kurutsun. Yine bu şey der arkadaşlarım, kurudur. İşinin dostuna arkadaşlara inan yer vallahi, bu evde yalnız yemez bunu. Ondan sonra değerli izleyicilerim.
Testere bıçak da iyi kesiyor ha. Böyle azar azar doğrayacağım. Ne öğreteceğim arkadaşlar? Ne olup ne yapıyorsunuz başka? Sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi? Vallahi biz aşıran ne işe gidiyor arkadaşlar. Aşağı geynen, aşıran geynen. İnnap'a gidiyor, İnnap'tan Patekiz'e gidiyor, Patekiz'den geri İnnap'a gidiyor. Değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Kunde bir yerdeyik, kunde bir yerdeyik. Sevgili dostlarım. Ondan sonracığım arkadaşlar. Ne olacağınız öyle işte. Kış geliyor, sobalar kuruldu. Haftaya çarşamba günü hastaneye yatacağım, perşembe günü ameliyatımı olacağım. Nasip kısmet olursa arkadaşlar. Allah'ım haklarınızı helal edin. Ondan sonra öğleye hastaneye gideceğiz. Yatacağız arkadaşlar. Ameliyatımız olacak. Bu sene kışında böyle olsun. Ne olur, sağlıklı, sıhhatli olsun. Öncelikle sağlık, sıhhat değerli bacılarım. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olmazsa ne olacağım arkadaşlar? Biberleri de kıyımda arkadaşımın yazdık. Gündüz işe gidiyor. Kim yapacak? Yalnız adamın yardımcısı Cenab-ı Allah. Arkadaşlar. Öylelikçe izleyicilerim. Buyurun gelin sizler de götürün toz biberlerden mantınıza, makarnanıza, yemeğinize, öğünlerinize atın. Kullanın, götürün kurusun da kurudu mu kolay. Güzelce kına bir Diyarmen'e götüreceğim bunu. Diyarmen'de şeyde çektireceğim bunu arkadaşlar. Diyarmen'de sevgili dostlarım. Ondan sonra güneşe koyacağım. Sıvı yağıyla yağlayacağım. Tuzunu atacağım kuvvelenmesin diye. Biber diye geçmeyeceğim. Öyle kuvvelenir, kötü olur bacılarım. Her işin hakkından gelirim vallahi. Her yüklerin altından kalkar Rafet kardeşiniz. Vallahi her şeylerin altından kalkarım değerli dostlarım. Sizler de herhalde soslarınızı, salçalarınızı ne yaptınız koy illerinde, tatillerde, yazın geldiğinizde sevgili dostlarım.
Vallahi azıcık sos yaptım. Bu sene arkadaşlar 2, 3, 4, 5 kavanoz melemen ittim ben de bahçemin biberleriyle. Turşumu kurdum. Ondan sonra salçamı ittim. Sosumu ittim. 5-6 kavanoz. 6 kavanoz işte arkadaşlar şöyle normal kavanozlarla. 3-4 kavanozda melemen ittim. Ha kış gözü karanlık. Mantığına makanyana. Ondan sonra biri gelince kahveltine şöyle bir anide bir yattan yapandan bir misafirin neye gelir arkadaşlar. Onlara olsun diye şöyle 2-3 kavanozda melemen ittim değerli dostlarım, sevgili bacılarım. Rafet kardeşiniz her işlerin aklından gelir vallahi. Buyurun gelin, sohbetler edelim, biberlerinizi doğrayalım, salçalarınızı edelim. Ondan sonra bacılarım, Rafet kardeşiniz daha çok yüklerin altından kalkar. Ben kendi işlerimi kendim görürüm. Kendi işimi kendim görürüm arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Bahçelerde hiyar boy boyuma uyar. Ben kendi işimi kendim görürüm sevgili dostlarım. Kim o? Dur bakayım ben. Vallahi arkadaşlar, innap diye bir meyveymiş, daha ömrümde görmedim sevgili bacılarım. Ben oraya gidiyordum innaba. Hünnap mı innap mı adında diye daha ilk defa gördüm. Arkadaşlar ben ömrümde yeni gördüm. Değerli izleyicilerim. Vallahi ne olayım sevgili bacılarım. Yeni gördüğümden vallahi yemesi ne nasıl iyi, nasıl şeker gibi, şeker hastalığına, tansiyona, ondan sonra mide bulantılarına ne iyi geliyormuş, mide diye suyu alıyormuş arkadaşlar. Oranın sahibi dedi çok güzel bir meyveymiş, bitki sevgili dostlarım. Ama dikeni çok elimize ayağımıza batıyor vallahi. Bunun ayağıma bir battı, zor çıkardım vallahi arkadaşlar. Zor çıkardım bacılarım. Bir görseniz dikenli hep vallahi.
Arkadaşım biberini kıyayım da sabahla yine işe gideceğiz. Ondan sonra bunu bir halledelim de kaldıralım ortadan arkadaşlar. Kurusun, tıkır tıkır kurudu mu bu iyice hani kıpkırmızı olur. Zaten kırmızı da yine de yağlanacak. Yağlanmayınca olmaz. Sevgili bacılarım. Yumuş yıkamış tertemiz canez. Ama acı da var içinde. Şunlar acı. Baksana. Jelibon biberi de var içinde vallahi. Bak hele jelibon şunlar. Acı. Belli zaten bak jelibon. Hele ki eldivanla doğrayıyorum. Eldivansız doğranmaz vallahi bu adamın ellerini hep çayır çayır yakar. Çayır biçiyorum çayır. Çayır yanarık çayır çayır. Sevgili dostlarım. Öyle işte arkadaşlar. Şunlar jelibon bak, yuvarlak doğrananlar jelibon biber. Yeni çıkmış jelibon biber aman. Her modalı biber var. Dolma biber, kıl biber, jelibon biber, Arnavut biber, cin biber, 99 türlü biber var. Aynı patatesin 99 türlü olduğu gibi. Arkadaşlar öyle işte. Dur bakayım ben. Kışın her şeyi lazım arkadaşlar. Yazın nasıl olsa oluyor vallahi. Tarların altı, sağın solun misafir oluyor da. Kışın çuvallar hoş, <coughs> çuvallar boş, acı un süttürüyor. Kışın çuvallar, korgeler hoş, kışın çuvallar boş diyenin hesabı. Yazın iyi çalışırsan çuvalında dolar, cebinde paran eksilmez. İyice her şeyin dört dörtlük olur ama korgeler hoş değil, yatar durursan kitir helva yer misin, korgenin keyfi misin diye sevgili bacılarım. Ondan sonra öyle olmaz. Mecbur çalışacağım. İşleyen demir pas tutmaz. Bir sene seraya gittim. Kime minnet ettim? Her şeyimi bol bol aldım. İzleyicilerim, kardeşlerim, her şeyi bol bol yaptım. Arkadaşlar ondan sonra kimseye minnet etmedim. Rabbim büyük. Deldiği boğaza Allah aç kılmıyor. O bağı tosbağı atmışlar da şu bağı olacağına şu bağı. Sen eşek oldun mu sırtına semer vuran çok olur. Sırtını döndün mü depen çok olur arkadaşlar. Ha, patates olacağına pakla olur, pakla olacağına pancar olur, pancar olacağına kabak olur, kabak olacağına bahçe olur. Derken ondan sonra gelir, geçer gider günler. Günler gelip geçip gidiyor. Ne yapacağım? Şurada 2 gün sonra da kar kapıyı çevirir. Evli evine, koylu koyuna ne yapacağım?
Ben Sera'ya baki diyaletim. Sera benim babamın işini de diyaleti. Ne yapacağım ben koyun serasını, evini, şeyini. Arkadaşlar bir seneden fazla gittim, çalıştım. Çalışmadım değil mi oğlum? Orada da çalıştım. Ama ne yazık ki olmadı, olmuyor da. Kendi isteyemle kendim çıktım, rahatsızlandım. Ondan sonra arkadaşlar ameliyatım olacağım, tedavime bakacağım. Nereye kadar çalışacağım? Çalış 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 nereye kadar? Tedavime baktım mı işim biter benim. Sevgili dostlarım ne olacağım? Öylelikle arkadaşlar. Biberleri de kıyayım arkadaşımın biberlerini. Ne oluyor? Nazı geçmese arkadaşım çağırmaz. O kadar iş yerinde işe gittiğimiz ablalar var. Niye birine demiyor gelin de biberimi kıyalım diye. Yazar Nazı bana geçti dedi. Olsun. El öpmenin ağız kirlenmez. Bacı canlar. Rafet kardeşiniz doğrar, kıyar, yapar, çatar arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim. Neyse arkadaşlar. Patates tarlalarında ilerleyen saatlerde, evlerde, baklarda, köylerde, kentlerde, vatanlarda, bağdatlarda, yurtlarda, yuvalarda. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın bacılarım.